Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Migros Market'in karşısında Isparta Gülistan Mahallesi'ni bilen arkadaşlar varsa tam köşedeki çiçekçiden sesleniyorum. Şöyle size bakın domatesleri göstermek istiyorum. Çeri domatesleri, süs biberlerini ve şöyle yavaş yavaş buradaki bulunan çiçekleri göstermek istiyorum. Fiyatlar da arkadaşlar çok uygun. Almak isterseniz Gülistan Mahallesi'nde yine kaktüsleri görüyorsunuz. Bakın şöyle büyük bir çiçeğimiz var. Yine yuka çiçeğimiz var. Ben şöyle size yavaş yavaş yakından göstermek istiyorum. Evet, telgraf çiçeğini görüyorsunuz. Yine açmış lilyumları görüyorsunuz. Lilyumlar beyaz açmış. Ben evde çekimini yapmıştım size. Benim lilyumlarım biliyorsunuz turuncu renkte vesaire açmıştı. Evet, buradakiler beyaz açmışlar. Çok güzel. Evet, değişik sardunyaları görüyorsunuz. Rengarenk kırmızı, beyaz, pembe, yavru ağzı. Çok güzel sardunyalar var. Ve fiyat olarak da çok uygun arkadaşlar. Fiyatları on beş yirmi civarında sardunyaların. Yine bakın iki renkli sardunyayı görüyorsunuz. Kırmızı sardunyaları görüyorsunuz. Ve burada da ortancaları görüyoruz arkadaşlar. Ortancalar bir tek şu köşedeki mor açmış. Diğerleri henüz açmamış. Hepsi tomurcuk, aldığınızda evinizde hemen açacak ortancalar var arkadaşlar.
Açacaklar var değil mi?
Şöyle gösteriyorum. Şurada da yıldız çiçeklerini görüyorsunuz. Bunlar da çok güzel renkleri var. Yine burada çiçek alan bir teyzemizi görüyorsunuz. Evet, kedi tırnağını görüyorsunuz burada. Sarı ve kırmızı açmış kedi tırnakları var.
Onlar ortanca.
Yine aslan ağızları var. Kadife çiçekleri, yine kedi tırnaklarını açmamışları. Karşıda yine kadife çiçekleri. Şöyle ben size tek tek gösteriyorum. Kedi tırnakları da çok güzel arkadaşlar. Burada begonyaları görüyorsunuz.
Zaten topuzlardan
Ya bu Isparta'da değil ki başka
Kırmızı,
hemen Tamam.
şehirde. Ceylan gözü var mı? Ceylan gözü dediğin tip.
beyaz.
Ceylan gözü bak askıda.
Pembe, değişik değişik begonyalar görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların fiyatları da oldukça uygun. Bazılarının fiyatlarını sizi şaşırtabilecek derecede uygun arkadaşlar. Şöyle ben size hızlı bir şekilde,
Ceylan gözü bunlar.
pardon,
Tabii renkleri de var onun da.
evet,
Aha, renkleri de var. Ben biliyorum yani. Bunlar ceylan gözü,
Şuradaki güller ne kadar?
şöyle,
bunlar abla.
O güller
evet, burada naneleri görüyorsunuz. Nane fidanları var.
Ceylan gözü değil.
Bunlar da dayanır mı?
Küstüm çiçekleri.
Ne abla?
Bunlar da dayanır mı?
Yine
Karanfil tabii, karanfilde de yok.
arkadaşlar şöyle hızlandırılmış bir şekilde ben size çiçekleri gösteriyorum. Evet, horoz ibiği dediğimiz çiçekten arkadaşlar. Yine çilekleri görüyorsunuz. Yine bir e, çiçeklerin değişik çiçekleri, kedi tırnakları. Şöyle devam edeyim arkadaşlar. Şuradan size, evet, bunlar da saksıda olan çiçekler arkadaşlar. Bunların fiyatları da otuz otuz beş civarında değişiyor. Gördüğünüz gibi çok güzel açmış. Yine Isparta'da olan arkadaşlar gelip buradan alabilirler çiçekleri. Evet, burada küpelileri görüyorsunuz. Şöyle yakından göstereyim. Çok güzel küpeliler var. Oldukça da sağlıklı çiçekler arkadaşlar. Ben birkaç tane aldım. Belki çekim sonuna kadar bir iki tanesine daha karar veririm. Evet, sardunyaları görüyorsunuz. Açmış, hemen hemen açmak üzere. Tesbih çiçeklerini görüyorsunuz arkadaşlar. Şurada şöyle yine begonyalar. Evet, şurada mum çiçeğini görüyorsunuz arkadaşlar. Ben bir tanesini aldım mum çiçeğinin. Yıldız çiçeği. Vagonyaları görüyorsunuz. Şöyle arkadaşlar düzelteyim. Karanfiller. Rengarenk, çok güzel bakın. Gerçekten çok güzel begonyalar var. Renkleri de oldukça güzel.
Evet. Şurada da pepinolar var arkadaşlar. Onu da göstermek istiyorum. Bakın her şey bulunuyor yani. Bir yerde de yine yukaları görüyorsunuz. Evet, şurada da kaktüsleri görüyorsunuz arkadaşlar. Menekşeler çok da güzel.
Kolay gelsin. Ben gene uğrarım, bakarız detaylı.
Şöyle. Evet. Kalanşoları görüyorsunuz arkadaşlar burada. Pembe, kırmızı, beyaz açmış ve açmaya devam eden. Şöyle yukarıdaki çiçekleri de arkadaşlar sizler için gösteriyorum. Yukarıda da yine evet bakın çok güzel bir begonya var. Çok büyümüş, çok harika bir şekilde arkadaşlar. Rengi de çok harika. Evet. Burada telgraf çiçeği diyoruz. Bakın çiçek açmış çok güzel bir şekilde. Şöyle sarmaşıklar var. Yine begonyaları, yine sarmaşıkları görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, şöyle şu ortancalarla videomuza son veriyoruz. Evet arkadaşlar, en son ortancaları gösteriyorum. Kanalımıza beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.